Şu küçük kılıcını bir kez parçalamıştım ve birazdan yine yapacağım. O anahtarlar ya elimde olur ya da kıvılcımlarınızı söndürürüm.
Son kısma yardım edebilirim.
Kıvılcım söndürücü. Starscream, Otobotlar Omega anahtarlarını ele geçirdi. Acilen buraya destek gönderin.
Aslında Lord Megatron, Soundwave bana son gelişmeleri anlatıyordu. Ve sizin için daha etkili bir çözümümüz var.
Yakında burada olurlar.
Alpha Trion burada bulacağımızı söyledi değil mi?
Koordinatlar burası. Sizce bu olabilir mi?
Ratchet, Omega kilidinin yerini tespit ettik.
Sonunda.
Alpha Trion'un söylediğine göre Omega kilidi Cybertron'un çekirdeğine kadar giden bir yol.
Optimus, böyle bir onur benim olmamalı.
Otobotlar, size planınızı durdurup o anahtarları bana vermenizi öneriyorum.
Peki bunu neden yapalım?
Çünkü ben de size insanları verebilirim.
Peki ya reddedersek?
O zaman kapsülleri açıp değerli dostlarınızı Cybertron'un zehirli atmosferine bırakmaktan başka seçeneğim kalmaz. Böylece başlarına gelecekleri izleyebiliriz. Hep birlikte.